Merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün sizlerle birlikte Factory Outlet oynuyoruz arkadaşlar. Videonun girişinde şöyle bir açıklamada bulunacağım arkadaşlar. Ea FC 24'ün son güncel mod linki arkadaşlar bu videonun açıklama kısmında olacak. Kanala abone olup like atarsanız arkadaşlar hatasız bir şekilde modu kurabilirsiniz arkadaşlar. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Factory Outlet şöyle yeni oyun diyelim. Yükleniyor şu an arkadaşlar. Evet. Tabelanı oluştur. Mağazanın üstündeki tabelaya tıkla. Renk ve markanı belirle. Şöyle bir pick-up'ımız var arkadaşlar. Arabamız. Bir binelim hocam arabamıza. Kamera. Tamam. ESC ile çıkıyoruz. Burası bizim şey sanırsam. Bura ne lan? Depo mu? Bura arkadaşlar bir saniye. Hafiften böyle bir kasma gibi bir şey sezdim. Monitörün herzini karşılamıyor bu. FPS sınırı diye bir şey var. Yani şu an 120'de, o yüzden bana böyle bir hafiften kasıyor gibi geliyor bir şey aslında. Neyse, düzenleyelim arkadaşlar. Tosun giyim. Tosun giyim yapalım. Dış çizgisini şöyle yapalım. Böyle yapalım. Hatta şöyle mavi yapalım. Da şöyle beyaza götürelim. Bakalım. Öf hocam iyi oldu. İyi oldu. Fabrikanın şartellerini indir. İçerideymiş hocam şarteller. Niye kendi kendine zıplıyor lan bu? Neyse. Hocam şartelleri de açtık. Of şey diyeyim mi, efsane oldu. Lisans satın al. Evet arkadaşlar, geldik buraya. Lisansı nereden alacağız? Outlet. Lisans. Forever 20. Detayları göster. Ürün lisansını satın almayı kabul ediyorum. Bu anlaşma bize bu ürünü oyun içinde üretmeye ve satma hakkı verir. Ha, bunlar paralı, bu bedava hocam. Tamam. Evet, anlaşma yaptık. Üretim için makine satın al. Bilgisayar shop'am hocam. Burada mı? Yok. Machine. Evet, makinamızı da aldık arkadaşlar. Nerede bizim makine hocam? Heh, makinamız burada. Kurulumunu yapıyoruz şu an. Burası fabrika büyük ihtimalle hocam. Öyle abicim. Burayı yerleştirelim. Evet. Ham madde satın al. Alalım bakalım. Shopping. Burada mı? Burada mı? Değil. Evet. Ne alacağız ki şimdi? <clears throat> Bir tane diyor alalım. Bir tane de bundan alalım. Evet. Siparişler geldi hocam. Aa, gelmedi. Dur şimdi. Forever 20. Üret dedik. Oo hocam. Ne rafı? Shirt rafı. Bu mu? Hocam aldık. Şu an alıyoruz ama hiç paramız yok gibi ya. Şu an paramız sıfır inşallah. Yani bu satışlardan bir şeyler. Ha, mağazanın içi burasıydı değil mi? Doğru. Doğru hocam. Şöyle abi kenarıya bırakalım. Önce bir tutorial olduğu için hocam aldık. Tişörtlerimizi aldık arkadaşlar. Şu an yerleştiriyor. Şöyle daha fazla at. Tamam. Buraya geri koyalım. Kendi tasarım tişörtünü oluştur ve kaydet. Tamam. Let design. Gel buraya. Evet. Nefer Gaming. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Nefer Gaming. Şöyle yazalım. Benim yok dediğim görsel. Ha, tamam gel buraya hocam. Hafiften bu tarafa kaydır. Şöyle aşağıda olsun. Tişörtün rengi de şöyle olsun hocam. Tamam. Kaydet dedik. Makinede dur şimdi. Önce arkadaşlar bir tane şey alıyoruz. Malzeme almamız lazım sanırsam. Ham madde satın al diyor. Yok buradan değil. Buradan alıyorduk değil mi? Tamam, bir tane aldık. Colored fabric diyor. Ona lan. Advanced. Tamam, bunu aldık. Bu. Tamam. Tamam arkadaşlar. Hepsini aldık. Şimdi ürünleri göster dedik. Tasarım. Aha. Arkadaşlar kendi tasarımımız. 20 dolara mal ya hocam o zaman bu kutunun burada bir işi yok. Kutu çöp. Fiyatları belirlememiz lazım. Maliyeti bize 20 dolar arkadaşlar şimdi.
Nereden? Tamam. Şimdi kardeşim bu bunu 9. Bu da 11,5. Tamam, tasarım. Kendi tasarımımı tabii ki de şöyle 10 dolar ortalama fiyat diyor. O zaman hocam 8'den satmam lazım. Tamam, bunlar ortalama fiyatlarına yakın kardeşim. Ha, burada indirim de yapabiliyoruz. Oo hocam. Hocam bu işi sevdim. Bu oyun... Ben niye içeriden geçmiyorum buraya? Buranın sahibi benim. Evet arkadaşlar, kendi tasarladığımız giysileri de. Bunu nasıl açacağım ya? Şöyle yolun ortasına yerleştireyim. Bu araba geliyor mu lan buraya? Harita nasıl? Harita var mı? Alo. Harita yok galiba arkadaşlar. Aa, buradan açıp kapatabiliyoruz. Tamam hocam. Ablacığım hoş geldin. Evet, bizim tasarımımız. 2 tane mi alıyorsun? Hoş geldin, hoş geldin ablacığım. Benlik etiketini kaldırdık. Parayı vermedin. Ablacığım şimdi ben sana ne kadar vereceğim? Ben sana niye 75 veriyorum ablacığım? Evet arkadaşlar, ilk satışımızı yaptık. Kendi tişörtlerimizden. Toptan satış siparişi al. Hadi bakalım hocam. Dur, yanlış yere girdik. Forever 20 tane beyaz tişört diyor hocam. Tamam, bunu biz hallederiz. 360 tane mi? 360 değildir ya. Liman bölgesini mi incele? Liman bölgesini nasıl inceleyeyim kardeşim? Aa, limana git diyor. Gidelim kardeşim, arabamız var zaten. Selamun aleyküm. Bu arada arabada niye ben sağ sol yapamıyorum kamerayı? Şöyle hocam. Oğlum biz neredeyiz? Abi bu bayağı bir dümenden eksiklik yani ha. Bayağı bir eksiklik bence. Evet arkadaşlar, limana gelmiş bulunmaktayız. Ha, buraya teslim edeceğiz. 360 tane mi istiyor peki bu? 360 tane mi istiyor harbiden ya? Abi eğer ki 360 tane istiyorsa bu durum bayağı sıkıntılı bir durum. Dur lan, dur lan, dur. Bu ne lan, polis mi bu? Ne bakıyorsun kardeş? Ne bakıyorsun fabrikama? Problemin varsa söyle. Ha, ucuza mal satıyorsun ha? Yok. Yok, eyvallah eyvallah. Kaldır burayı. Kaldır aslanım. Bir şey almayı düşünmüyorum. Biri geldiyse bir şey aldıysa onu nasıl? Heh, tamam dur. Geldim hemen. Hemen geldim hanımefendi. Bir saniye. Tabii ki de memnun kaldınız mı tişörtlerimizden? 13 para. Ya abicim ben sana niye para üstü verip duruyorum ya? Tamam. Merhaba abicim, merhaba. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin ya? Forever almışsın. Aslanım benim. Forever. Tabii bizim yaptıklarımızın yanında bir hiç. Şimdi arkadaşlar, bu arkadaşlar satın alımlarını yapsınlar. Bizim öncelikli işimiz Forever.
Tişört üretmek. Şimdi lisanslara geldik. Colored White Fabric. Tamam hocam. Ham madde yetersiz diyor. O yüzden hocam bizim ham madde almamız lazım. White Fabric buydu değil mi? Ne kadar? 27,5 oldu. 33. Tamam hocam. Bu şimdi biz bunu halledeceğiz. Buradan üretecek. Aa, 10 doları üretiyor lan, maliyet yetersiz. Şey, para yetersiz, dur. Güvenlik etiketini kaldır. Ver kardeşim parayı. 15 dolar geri vereceğim sana. Hadi bak işine. Gel ablacığım, ne aldın? Forever almışsın. Tamam. 9 dolar. Ablamıza geri verdik. Bu market simülatöre benzemiş bir tık. Ver kardeşim 3 dolar. Hadi bakalım. Bir şeyler oluyor şu an. 29 dolara çıktık. Bak. Nefer Gaming tişörtlerimizden almışsınız. Bunlar kaliteli tişörttür, haberiniz olsun. Kumaşları sağlamdır yani beyefendi. Evet, üstünüze giydiğiniz deri ceket bir işe yaramaz. Oo, amcaoğlu. Al, dükkan almışsın ya. 21 dolar para üstü vereceğim ha. Al bakalım. Adamsın lan sen dayıcım. Güvenlik etiketini kaldır. Kaldıralım. Sana 5 dolar geri vereceğim ablacığım. Al bakalım. Evet, biz arkada arkadaşlar üretime devam. Arkada üretmeye devam edelim. Bunun da etiketini kaldır. 20 dolar. Ne oldu lan? Şey oldu. 6 dolar geri vereceğiz. Hadi bakalım. Şimdi dur. Bundan şimdi ben... Oğlum ben bunu 360 tane mi teslim edeceğim? Bak eğer ki öyle bir muhabbet varsa kardeşim. Ya abicim ben bunu buraya koyamıyorsam ne anlamı var ki bunun? Ey. Aşağı koydu. Ben bunu elimle mi götüreceğim limana? Götürelim bakalım. Eğer ki ben bunu götürdüğümde bu 360 olan yer 20 falan olursa hiçbir karım yok ki benim buradan kardeşim. 20 olursa 10 tanesi, 20 tanesini 10 dolara üretiyorum. 200 tanesini 100 dolara üreteceğim. Ha, tabii karım oluyor lan. Bayağı karım oluyor hatta. Dur. Dur. Sanırsam bayağı karım olacak. Ama bu arabanın bagajına bunu koymak lazım. Yoksa böyle olmaz bu iş.
Abi 10 tane mi? Dur, bu işte bir sıkıntı var şu an. Böyle olmaz. 10 tanesini 10 dolara üretiyorum. Bak 10 tanesi 10 dolarsa kardeşim 360 dolara üreteceğim. Yani 1200 dolar karım olacak. 1200 dolar karım olacak. Ama bunu tek makinede üretip de her seferinde gidip gelmek, böyle kutuyla bırakmak zor iş. Ona bir çözüm bulunması lazım. Arada böyle bir eleman alınması lazım yani bence buraya. Selamünaleyküm. Abi siz ışınlanmayı buldunuz galiba ya. Dayıcım sendeki boy ne ya öyle? Ablacım ben niye size sürekli para veriyorum ya? Dur ben sana çok para üstü verdim. Dur para üstü çok verdim. Niye bağırıyorum ben ya? Yani heyecan yaptım. Param yok zaten. Çıldırtmayın adamı. Ver ablacım. Yani şunu anladım ben şu an buraya malzeme yerleştirmeden orayı tamamlayamam. Önce burası. Gel abicim. Zebani gibi herifsin ama Alican Tosun tişörtleri giyiyorsun. Tebrik ederim, tebrik ederim. Tamam. Abi şu an stoğumuz tükendi. Buranın ışığı yok mu lan? Çok karanlık burası. Hocam üret bakalım. O sıra şunlardan alalım. Şimdi çıkacağız hocam. Tamam. Şimdi tişörtlerimiz oluştu. Keşke o 10 tane ürettiğimiz tişörtü şey yapmasaydık ya. Abi bu <laughs> kutuları çöp möp bir şey yok mu? Var galiba, dur. Heh, çöp varmış ulan. Abicim bunlar plastik değil mi? Bunları bence şey yapması lazım ya. Hani neyse. Bunları yani parayla satmamız lazım bizim. Hadi abicim, hadi abicim. Ablacım 2 tane tişört almışsınız. Güzeldir tişörtlerimiz, kalitelidir. Günleri falan güzeldir yani hanımefendi. Dur abicim. Bizim malzemeler geldi mi? Şimdi abi bizim fiyatı arttırmamız lazım. Yoksa biz böyle kar mar hiçbir cacık hiçbir şey yapamayız, tamam mı? Bu ne lan? Fabrikayı geliştiriyormuş. Anladım hocam. Mağazayı da geliştiriyor, fabrikayı da. Ama şu an bizim onunla işimiz yok. Bizim o kapıştığımız diğer mağazalar da var hocam. Shopping, Outlet. Tamam.
Hocam 13 dolar. Bunu da 11 dolar. Bunu da 13 dolar. Pantolon tişört şu an hikaye zaten. Bizim kendi tişörtlerimizi de 11 dolara satışa sunuyoruz. Evet. Şimdilik bunlar daha gelmemiş. E-Bank falan onlar da yok hocam. Burası acayip karanlık şu an. Bizim fabrika. Kendi tasarımlarımızı üreteceğiz. 20 dolara üretiyoruz bak. 10 tanesini 20 dolara üretiyoruz. Yani bir tanesini ne kadara satacağız şimdi? 11 dolara mı? Şu an mağaza kapalı büyük ihtimalle. Kimse yok çünkü. Abi ışıklandırma yani. Gel abicim. Fırlat. Abicim kendi tişörtlerimizi üretiriz. Forever 20'nin tişörtleri var. Onları üretmeye devam edelim biz. Uyuma falan yok mu hocam? Bizim evimiz falan. Günü bitirmek için enter tuşuna bas. Abicim bug'a falan girmesin. Biz şu ya da bitirelim abicim günü. Bug'a girmez büyük ihtimalle. Olduğu yerde kalır. Neredeyim lan ben? Korktum lan bir an. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Madem buranın ışıkları var. Niye baştan söylemiyorsun oyun ya? Karanlıkta oyun oynatıyor bize ya. Evet arkadaşlar. Mağazamız açılmıştır. Herkesi bekleriz tişörtlerimizi almaya. Tişörtlerimiz kalitelidir. Atlayabiliyor muyum? Atlayamıyorum. Arkadaşlar tişörtlerimiz kalitelidir. Tosun giyim her daim gururla sunar arkadaşlar. Evet, buradaki fabrikanın yazısı gitmiş. Burada bir tane plastiğimiz var. Bunları keşke satabilsek ya. Parayla satabilsek aslında güzel olur. Gel abicim, gel ablacım, gel. Gelin ablacım. Tişörtlerimiz kalitelidir. %100 arkadaşlar, yani %100 kaliteli tişörtlerimiz vardır bu arada. Haberiniz olsun. Evet. Evet. Nefer Gaming'in tişörtleri daha kalitelidir. Para üstü 28 dolar vereceğiz ablamıza. Evet, şu an kâr etmeye başladık hafiften. Hocam 74 dolarımız var. Bizim başka tişört firmasıyla anlaşma yapıp yüksek fiyattan tişört satmamız lazım. Yoksa bu şekilde zor zor kazanırız. Çok zor kazanırız hocam.
Yani yine kazanıyoruz aslında ama abicim 4 tane forever ne yapacaksın bunları ya böyle? İlla bir doları da alacaksın yani ha. Abicim biz arkadan seri üretime devam. Kendi tasarım tişörtümüzü bir daha basıyoruz. 24 dolar. Al bakalım abicim. 11 dolar kar ediyoruz. Forever tişörtten. Daha doğrusu kar mıdır artık neyse. Bir şeyler yapıyoruz yani. 11 dolar geliyor. 10 yani 100 dolar. Abi bilmiyorum, bir kar ediyoruz ama nasıl kar ediyoruz bir hesaplamak lazım. Şu an kafam çalışmıyor o kısma. Abicim şimdi bizim aldığımız lisans <clears throat> şimdik Off-Light. Bunu alabiliriz. Ama Off-Light'ın tişörtleri fiyatları nedir? Pantolon da üretebiliyoruz bu arada. Ayakkabı da üretebiliyoruz. Güzel abicim. Arkadaşlar oyun şu an Steam'de ücretsiz. Haberiniz olsun. Alıp rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla indirip oynayabilirsiniz. Herkese tavsiye ediyorum yani. Güzel, eğlenceli zaman geçirebileceğiniz bir oyun. Tabii daha gelişmesi gereken şeyler var. Bunları da zamanla geliştireceklerini düşünüyorum. 15 dolar geri verdik. Şu an 219 dolarımız var. Arkada tişörtlerimiz azaldı. Hocam biz üretime geçmiştik. Hemen üretimden alıyoruz. Arkadaşlar taze çıktı. Yeni, taze, güzel tişörtlerimiz var. Buyurun. Buyur. Abicim! Çıldırtma beni, baga sokuyordum bak. Ver ablacım. Abicim bak sen 2 günden beri geliyorsun. Az önce baga sokuyordun beni. Ama olsun. Alican Tosun kıyafetleri her daim iyi adamlar giyer. Ha, lambaların yerini de değiştirebiliyoruz. Güzel hocam. 9 dolar. Al bakalım. Şu an çok sağlam para kazanıyoruz. Tabii şu kasiyer var mı acaba? Yani kasaya birini koyabiliyor muyuz? Öyle bir muhabbet var mı? 33 dolar kar ettik. Şimdik. Ürünleri göster dedik. Lisanslar. Bunlar sadece renk değişikliği. Başka bir şey yok hocam. Mavisini üretelim.
Oo, Zara falan var lan. <laughs> Kaliteli tişörtler var bu arada. İşçi alamıyoruz hocam. Ben şimdi bunların fiyatlarının hepsini fırlatsam. Tamam mı? Satış yapabilir miyim yine? Şu an yapabiliyorum. Sıkıntı yok. Abicim kazık fiyat değil ya. Rica ediyorum ya. Bu fiyatları kim vermiş ya? Bedavaya tişört satıyoruz arkadaşlar, lütfen. Aynen böyle ikişer ikişer tane alın ki işimize gelsin. Bak az kaldı. Stoklarımız tükeniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Üretim. Kendi tişörtlerimizden de üretelim bir tık. Ver kardeşim. Ablacığım siz ikiz misiniz acaba? İki tane almışsın. Nefer Gaming tişörtleri kalitelidir. Gel abi, gel abi, gel abi. Alsana lan kutuyu. Evet arkadaşlar. Umarım bu oyundaki videoyu beğenmişsinizdir. Güzel, eğlenceli geçiyor arkadaşlar. Umarım like atıp kanala abone olmayı unutmazsınız. Son arkadaşlar satışlarımı yapıyorum. Dükkanı da kapatacağım. Şu ablamızın da aldığı tişörtü. Abicim dükkan kapandı. Alo. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Ea fc 24 modunun son güncel linki bu videonun açıklama kısmında olacak. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.